Akhisar'ın ilk internet haber portalı akhisar haber nokta com. Her zaman bir haber önde. akhisar haber nokta com. akhisar haber nokta com'u tıklayın, bir farkınız olsun.
İstedik bundan sonra e, sizin de bizim de müsait olduğumuz zamanlarda e, ve belediyeye ilişkin, Akhisar'da olup bitene ilişkin sohbet edelim. Özellikle bizim e, söyleyeceğimiz bir şeyden daha çok <clears throat> sizlerin soracağı, sizlerin merak ettiği, işte birlikte karşılıklı sohbet ettiğimiz, paylaştığımız bir ortam oluşturalım diye bir aradayız. Ee, dediğim gibi Akhisar'a ilişkin, Akhisar Belediyesi'nin yapmış olduğu faaliyetlere ilişkin, Akhisar'da olup bitene ilişkin e, zaman zaman bir araya geliyoruz ama sadece e, belli bir konuya bağlı olmadan genel olarak oturup konuştuğumuz, sohbet ettiğimiz, dertleştiğimiz bir ortamı da oluşturalım istedik. E, bu vesileyle bir aradayız. E, bir giriş olması açısından şöyle bir şey söylemek lazım Akhisar için belki. <clears throat> Çok önemli potansiyelleri olan bir kentte hep birlikte yaşıyoruz. Dolayısıyla bu potansiyellerin e, değerlendirilmesine yönelik e, çalışmalarımız var. Bu belediye bünyesinde yapılan çalışmalar, diğer e, sivil toplum örgütlerinin ve Akhisar'daki diğer dinamik kuruluşların yapmış olduğu çalışmalar var. Bunların hepsini e, kentin geleceğine yansıtmak için bir aradayız. <clears throat> Akhisar e, belli oranda gelişimini tamamlamış ama <clears throat> belli oranda da e, seksen dört yılında oluşturmuş imar planına bağlı olarak gelişimine devam eden bir kent. E, hızlı bir ivmeyle büyüyen bir kent. <clears throat> Bu büyüklüğü sadece <clears throat> nicelik açısından söylemiyorum. E, dediğim gibi çok önemli potansiyelleri var. Biz de Akhisar'daki hiçbir konuyu dışarıda bırakmadan Akhisar'ı topyekün sanatıyla, sporuyla, kültürüyle, ekonomisiyle ileriye taşımaya çalışıyoruz hep beraber. Buna ilişkin de yaptığımız yatırımlar var tabii. Ee, zaman zaman Akhisar'a ilişkin yeni projeksiyonlar üretiyoruz, yeni projeler üretiyoruz. En son gündemimizde olan biliyorsunuz Akhisar'ın bir üniversite kenti olmasına ilişkin bir çalışma var. Ee, bunu şu anda niye gündeme getiriyorum? Çünkü sigara fabrikası alanı içerisinde iki yüz yirmi dönümlük alanı biliyorsunuz Celal Bayar Üniversitesi'nin tahsisi sağlanmıştı. Ee, bu tahsis sonrasında olan gelişmeler var. Oradaki bir e, Yapının, bir fiziki yapının e, modifiye edilerek şu andaki Meslek Yüksekokulu'nun e, oraya geçmesi sağlanacak. Hemen akabinde de e, burada tam ismini söyleyeyim size. Tarım Bilimleri ve Teknoloji Fakültesi'nin <clears throat> müracaatı yapıldı. İnşallah bu da e, Akhisar için e, önerilen bir fakülte. E, bu da olduğunda e, Akhisar artık e, bir fakültesiyle ve meslek yüksekokulu'yla ve gelişme alanlarının oluştuğu bir alan taşınacak. Bu bizim için önemli bir hamle. Hem ekonomik olarak hem Akhisar'ın e, bir üniversite akademik anlamda gelişimini de sağlayacak bir e, proje. Yine buna bağlı olarak Akhisar'ımızda spor, Akhisar sporumuzun başarısıyla, Süper Lig'de olmasıyla birlikte e, çok gündemde. Zaten Akhisarlılar e, sporu seven e, insanlar. E, bir spor şehri diyebiliriz Akhisar için ama bunun biraz daha gelişmesi, biraz daha sistematik hale dönmesi için de e, yatırımların yapılması gerekiyor. Buna bağlı olarak yine biz Gençlik Spor Genel Müdürlüğü ile e, bizim tahsis ettiğimiz altı bin metrekarelik bir alan içerisinde bir gençlik merkezi e, ihale aşamasında. O da e, gölet alanımız içerisinde amfiteyatronun yanında bir alan biliyorsunuz. Yine buna bağlı olarak Akhisar'daki yetenekli gençlerimizin e, ileride spor yapmalarını kolaylaştıracak, hangi branşta spor yapmalarını e, düşündükleri e, onları sağlayacak bir projemiz var. Bu Celal Bayar Üniversitesi e, ile yaptığımız, spor akademisiyle yaptığımız bir proje. Burada e, yedi on yaş, yani ilkokul birinci ve ikinci sınıfları kapsayan bir proje bu. Burada çocuklarımızın şu andaki fiziksel yapılarına bağlı olarak bilimsel bir çalışmayla hangi spor branşında daha başarılı olabileceklerine ilişkin bir e, tetkik yapılacak. O tetkik sonrasında bu çocuklarımız, yetenekli çocuklarımız e, o branş dalında e, spor yapmaya yöneltilecekler. Öyle bir eğitim almaları sağlanacak. Bu Türkiye'de sanırım üniversite belediye işbirliğiyle yapılan e, tek proje, ilk proje daha doğrusu. <clears throat> Bundan sonra inşallah devamı gelir. Ülke sporu açısından bu önemli. E, Akhisar'daki potansiyellerden bahsetmiştik. Akhisar ciddi potansiyellere, tarım potansiyeline sahip bir ilçe, bir tarım kenti aynı zamanda. E, Allah'ın bahşetmiş olduğu birçok nimete sahibiz. Dolayısıyla bunların da iyi değerlendirilmesi lazım. Bunların en önemlisi şu anda biliyorsunuz zeytin Akhisar için.
E, çok uzun süredir gündemimizde olan ve ince eleyip sık dokunduğumuz bir konu var. Akhisar İhtisas Zeytin Organize Sanayi Bölgesi. E, bu konuda çok e, hassas adımlar atarak ilerlemeye çalışıyoruz. Yanlış başlayan bir işin yanlış gitmesi gibi bir sıkıntı söz konusu. Dolayısıyla burada e, üniversitelerle, farklı bölgelerdeki gelişmiş, bizden daha iyi durumda olan, olan ticari açıdan en azından bölgelerle görüşerek bir İhtisas Organize Sanayi Bölgesi teşekkül ettirmeye çalışıyoruz. Bu hemen hemen son aşamaya geldi. İmar planları e, oluşturuldu. Altyapı projelerinin ihalesi yapıldı. Sadece birkaç tane orada şeye ait, e, özel şahsa ait mülkiyetin kamulaştırılması söz konusu. Ona ilişkin de teknik çalışmaların hepsi tamamlandı. Önümüzdeki e, kısa bir süre içerisinde inşallah İhtisas Organize Sanayi Bölgemizde de arsa tahsisine başlayacağız. Yine Akhisar'ımızın çok önemli bir potansiyeli, turizm potansiyeli var. <clears throat> E, bunun da aktive edilmesi gerekiyor. Akhisar'da e, şu ana kadar turizmden doğrudan bir gelirimiz söz konusu değil. Yine turizm, turizm ajanteleriyle görüştüğümüz, ajan, e, bu konularla ilgili firmalarla görüştüğümüz e, çalışmalar var. Bu çalışmalara bağlı olarak <clears throat> spesifik belki olacak ama Güney Kore'nin ilgi alanında Akhisar biliyorsunuz. E, onların her gün Akhisar'a gelip Akhisar'da konaklamasını sağlayacak bir şey e, çalışma yürütüyoruz. İnşallah o gerçekleşirse e, sadece müzemizi ve tepe mezarını ziyaret edip giden bir turizm ekibinden, e, turizm kafilesinden daha çok e, Akhisar'da konaklayan, Akhisar'ı Akhisar'a daha ekonomik ve diğer anlamlarda şeyler bırakıp giden e, bir turizm potansiyeline ulaşacağız. Yine bunu biliyorsunuz turizm e, önemli arkeolojik değerlere sahibiz. Aynı zamanda da etnografik değerlerimiz var. Kasapali ve Zenazade Kütüphanesi'nin e, ve restorasyonunu bitirdik. E, yine Dombaycıoğlu Hanı var. Onun projeleri bitti. Buna bağlı olarak Akhisar'ımızdaki diğer e, eserlerin de restorasyonuna devam edecek. Hem arkeolojik hem etnografik eserlerin restorasyonuna devam edilecek. <clears throat> e, Tepe mezarındaki o sütunlu yolumuzun ayağa kaldırılması ile ilgili projeler devam ediyor. Bir kısmı sonuçlandı, bir kısmı sonuçlanacak. E, dediğim gibi diğer işte Paşa Hanı e, gibi bizim Akhisar'ımızın e, hafızasını oluşturan bizim geleneksel yapı dediğimiz alanlar e, inşallah e, tekrar ayağa kaldırılarak Akhisar bu anlamda önemli bir turizm potansiyeli haline getirilecek. <clears throat> Buna bağlı olarak e, önümüzde çok önemli bir proje var. O da kentsel dönüşüm. Biliyorsunuz yapmış olduğumuz e, İmar revizyonu sonrasında kentsel dönüşüm alanı ilan ettik. Yaklaşık, yaklaşık sekiz hektarlık bir alan bu. Burası da <clears throat> normal bir kentsel dönüşüm alanı değil. Şu anlamda söylüyorum. E, burası da bizim geleneksel bölgemiz. Akhisar'ın yaklaşık dört yüz beş yüz yıllık geçmişindeki eserlerin olduğu alanlar, camilerimiz, hanlarımız, biraz önce saydığımız hamamlarımız bu alan içerisinde. Dolayısıyla burada e, bir çalışma yürütüyoruz. Bu çalışmanın e, Akhisar'da yürütülen kazı başkanlığıyla da bir ilgisi ve bağlantısı var. E, dolayısıyla bu çalışmanın birleştirilmesi gerekiyor. Bu geleneksel alandaki yapılacak olan kentsel dönüşüm e, <clears throat> çok önemli. E, buradaki alan bir gecekondu bölgesi gibi değerlendirilemez. Dolayısıyla buradaki o geleneksel dokuyu, Akhisar'ın dört yüz beş yüz yılının izlerinin olduğu bu yapıyı, bu bölgeyi çok doğru dönüştürmemiz gerekiyor. Hem oradaki insanlarımızı mağdur etmeyecek şekilde yerinde bir dönüşümle ve buna bağlı gelişecek ilkeleri akademik destek alarak da e, oluşturmamız gerekiyor. Hassas yürüttüğümüz bir çalışma. E, çok kabaca yapacağımız bir iş değil. Dolayısıyla oradaki tarihi dokuya, e, geleneksel alanlara da e, zarar vermeden ama oradaki insanımızın da artık fiziki anlamda daha iyi bir yapıda e, oturmalarını, onların e, öyle bir mekanda hayatlarının bundan sonrasını devam etmesi, etmesini sağlamamız gerekiyor. Kentsel dönüşümün e, örnekleri var ama böyle bir geleneksel bölgede e, öyle zannediyorum ki araştırdığımız, yapmış olduğumuz çalışmalarda ne Türkiye'de ne de dünyada çok e, önemli bir örneğini göremiyoruz. İnşallah bizim yapacağımız proje, hassasiyetle yapacağımız bu proje böyle bir örneklik teşkil etsin istiyoruz. Dediğim gibi buna ilişkin yaptığımız çalışmalar var, yapacağımız çalışmalar var. İnşallah bu çalışmalar e, üst üste eklendiğinde orada e, güzel bir proje çıkacaktır. Bununla ilgili önümüzdeki haftada yine bir akademik çalışmamız var. Bir akademisyenin e, davet ettik İmar Komisyonumuzda. Ayrıca da bir düşündüğümüz bir heyet var. Heyetle görüştükten sonra bunu deklar edeceğiz. Ön görüşmeleri yaptık. Onlarla da bir e, dar çerçevede bir çalışma yapacağız yine. Ama buna ilişkin tabii geldiğimiz önemli bir nokta var. Oradaki kentsel dönüşüm alanı artık imar planı revizyonu şeklinde Akhisarlara sunulmuş durumda. Bunun resmi e, aşamaları da kat edilmiş durumda. Yine Akhisar'ın insanı e, sanatla e, iç içe insanlarımız. Buna bağlı olarak sanat atölyelerimiz var Akhisar'da biliyorsunuz. Bunların bu yıl yine yirmi iki <clears throat> alanda yirmi iki e, Değişik branşta hizmetleri devam ediyor. Geçen yılki sayıyı arttırdık. E, buradaki devam eden insanların sayısı arttı. İnşallah bu sanat atölyelerimiz daha e, disiplinli bir hale gelip ileride e, bunun biz altyapısını ve şeyini oluşturuyoruz. İlkelerini oluşturuyoruz. İnşallah burası da daha ileriki zamanlarda e, konuştuğumuz gibi bir akademik e, hale dönüşebilir. Belki işte mevcut üniversite alanımız içerisinde <clears throat> bir bölüm olabilir. Belki e, daha özel bir yapıda bir bölüm olabilir ama sonuçta daha disiplinli bir hale gelmesi gerektiği açık. Akhisar'da bir karikatür atölyesiyle başladığımız iş şu anda yirmi iki tane atölyeye dönüşmüş durumda. Bu Akhisar'ın potansiyelini ortaya koyuyor. Bunun yanında en sonda stadyumla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Stadyum ihalesini yaptık biliyorsunuz. Onun süreçleri devam ediyor. E, yer teslimini yaptık. Müteahhit firma önümüzdeki günlerde e, buradaki e, inşaat işlerine başlayacak. Şu anda lojistik anlamda e, bütün hizmetlerini kendi kendine ait şeyleri sağlıyor. E, dün de bir toplantı yaptık. E, bu konuda da bir sıkıntı yok. Normal süreçler orada devam ediyor. Tabii büyük bir proje. Bu proje içerisinde mutlaka e, yol yürünürken her projede olduğu gibi e, farklı aşamalar ve farklı eşikler olacaktır. Tabii bizim bu projeye olan özel ilgimiz e, maçlarımızı Manisa'da oynuyor oluşumuzdur. Ve bir an evvel bütün Akhisarlılar olarak biz de bir an evvel stadımıza kavuşup Akhisar'da maçlarımızı oynamak istiyoruz. E, dolayısıyla birazcık e, stadyumun e, diğer projelerden daha fazla ilgi görmesinin sebebi de bu. E, tabii biraz daha ona farklı bir gözle bakıyoruz. Biraz daha hani büyüteçle bakılıyor denir ya, o şekilde bakıyoruz. Dolayısıyla buradaki e, süreçler sıkıntısız bir şekilde devam ediyor. İnşallah biz de e, en kısa sürede, olabilecek en kısa sürede en iyi şekilde bir stadyum, stadyum inşaatının bitmesini ve stadyuma kavuşmayı istiyoruz. Oradaki çabalarımız devam ediyor. Zaman zaman e, konuda e, sizlerle yine bilgi paylaşımında bulunacağız. Sizlerin bizler gibi kamu hizmeti yaptığınızı öncelikle biliyoruz, düşünüyoruz. Dolayısıyla Akhisar söz konusu olduğu zaman e, birbirimize arka çıktığımızı, destek olduğumuzun da farkındayım. İnşallah Akhisar'la ilgili konular E, gündeme geldiğinde bunların yapıcı taraf olarak, yapıcı tarafta yer alarak hep birlikte bunların e, bitmesini sağlamamız lazım. Bütün bunlar bittiğinde e, zaten Akhisar ritmi olan e, dengeli bir kent. Büyümesini de gelişmesini de bu ritim ve dengelilik içerisinde gerçekleştirebilen bir kent. O yüzden bu kentte sorunları çözmek bizim için de e, çok önemli görev ve bundan çok büyük bir keyif alıyoruz. E, Akhisar'a ilişkin sorunları çözebilmek, hep beraber bunları çözmek bizi açıkçası çok mutlu ediyor. E, İnşallah bütün bu söylediğimiz projeler ve bundan sonra oluşacak projeler e, bittiğinde Akhisar daha gelişimini tamamlamış, e, artık ondan sonrasına bakabilen, işte turizme oturmuş, ekonomisi oturmuş, tarımsal sanayisini tamamlamış bir kent, e, bir şehir olduğunda bütün bu kentte yaşamak daha da keyifli hale gelecektir. Tabii bu Büyükşehir Yasası'na bağlı olarak önümüzdeki dönem e, köylerimiz ve kasabalarımızda Akhisar'ın mahallesi olacak. Dolayısıyla potansiyelimiz artmış olacak. Ben bunun Akhisar'a daha büyük bir bereket getireceğini düşünüyorum. Bir imar bütünlüğü içerisinde e, bütün bu bize ait değerlerin, bütün bu potansiyellerin birbirini besleyeceğini düşünüyorum. Köylerimizin, seksen altı tane köyümüzün, dokuz tane beldemizin bize katılması, yani idari anlamda bize katılması, zaten bizdeler, idari anlamda bize katılması e, Akhisar'a güç, güç katacaktır. İnşallah ona ilişkin de biliyorsunuz yine üniversiteyle, e, Celal Bayar Üniversitesi ile yaptığımız bir çalışma var. Onların bize katılması durumunda oluşacak yeni pozisyonun Akhisar'a neler getireceği, bunun e, çalışmaları yapılıyor. Bunlara ilişkin nasıl yeni bir idari yapılanmayı detaylandıralım. E, onlar var gündemimizde. İnşallah böyle bir bütünlük içerisinde de o seksen altı tane köyün ve dokuz tane beldenin de bize verdiği güçle Akhisar çok daha iyi bir hale gelecektir. Amacımız bu kentte hep birlikte <clears throat> barış içerisinde, refah içerisinde, huzurlu bir şekilde yaşamak. Ee, yine çevreye ilişkin bir şey söylemek istiyorum. Akhisar e, arıtmasını yapmış bölgedeki nadir ilçelerden bir tanesi. Dolayısıyla biz bu anlamdaki sorumluluğumuzu yerine getirmiş durumdayız. E, Gediz Havzası biliyorsunuz dünyadaki çok önemli havzalardan bir tanesi. Bu havza içerisindeki, bu alan içerisinde e, dünyaya, sadece Türkiye değil dünyaya sunduğumuz birçok ürünümüz var. Dolayısıyla bu havzanın bu eylem planı içerisinde e, bir an evvel e, bu çevreyle ilgili sıkıntılarını bertaraf edip tekrar daha güçlü bir şekilde üretime geçmesi gerekiyor.
Dünyadaki üzüm, üzüm üretiminin yüzde ellisi bildiğim kadarıyla öyle bir istatistik var. Bu havzada üretiliyor. Buna bağlı olarak diğer ürünler de o şekilde, biliyorsunuz zeytinimiz de aynı şekilde. Ee, bir de biz çevre birliğimiz var. Yine Akhisar Belediyesi'nin başkanlık yapmış olduğu çevre birliği. Bu Büyükşehir yasasından sonra Büyükşehir'e geçecek ama biz onda e, Avrupa Birliği İ P A projeleriyle birlikte e, yine başkanlığı belediyemizin ve benim yaptığım bir birlik bu. Orada da katı atıklara ilişkin bir şey yürütüyoruz, çalışma yürütüyoruz. E, işte Gördes, e, Gördes, buradan Soma, Kırkağaç, Göl Marmara ve tüm beldelerin, köylerin dahil olduğu bir çalışma bu. Bu da çevreye önemli katkı sağlayacak. Artık vahşi depolama değil de daha düzenli depolamaya geçecek. Burada da önemli bir noktaya getirdik meseleyi. İnşallah bunu en iyi şey, en iyi haliyle Büyükşehir'e devredeceğiz. <clears throat> Belki de bir protokolle tekrar yürüteceğiz. Şu andaki gelmiş olduğumuz noktayı söylemeye çalışıyorum. Ee, işte Akhisar'ımızdaki parkların çoğalması, hep birlikte doğaya olan sevgimiz derken e, bütün bunları e, birlikte hiçbir şeyi ıska geçmeden hayatımıza devam etmeye çalışıyoruz. Yine dün e, Hayvan Severler Derneğimizle birlikte bir toplantı yaptık. Akhisar'daki e, bu çok bilinmeyenli bir denklem gibi işte bunun birçok şeyi var. E, daha şu anda e, tam anlamıyla e, istediğimiz noktada olmadığımız ama inşallah e, hayvanseverlerin de katkısıyla istediğimiz noktaya geleceğimiz bir e, konu var. İnşallah onu da çözeceğiz. Akhisar
Başkanım, lafınızı böldüm, kusura bakmayın. Akşanabilecek şekilde bayağı güzel bir projeler hazırlayıp size yazı işlerini teslim edip siz de incelemenizi rica edecektik.
İnşallah, inşallah onların hepsini dediğim gibi hayatın hiçbir alanını boş bırakmadan, e, görmezlikten gelmeden e, bu şekilde e, Akhisar'ı inşa etmeye devam edeceğiz. Dediğimiz gibi süreçler, farklı süreçler var. Önümüzde bir seçim var. E, bu seçime ilişkin çok fazla bir şey söylemek istemiyorum. Sonuçta seçim süreçleri bellidir. E, bu zaten buna ilişkin bir toplantı değil. İnşallah e, Akhisar bütün süreçlerini, e, bütün kritik eşiklerini olgunlukla, demokratik olgunlukla atlatan bir şehirdir. İnşallah bunu yapmaya devam edeceğiz. E, sonuçta e, en iyi tercihi yapabilen bir kent olarak Akhisarlıların tercihi neyse ona saygı duyarak hep beraber Akhisar'ımıza hangi pozisyonda olursak olalım hizmet etmeye devam edeceğiz. Bu kent bizim kentimiz. E, dolayısıyla bu kenti kendi ölçeğindeki şehirlerle e, güzelliklerde yarıştırmaya devam edeceğiz. Tabii burada Bu kentte bizim bir kısmımız bu kentte doğduk, büyüdük. Bir kısmımız göç ettik. E, atalarımızın mezarları bu kentte. Çocuklarımız bu kentte doğdu, doğacak. Torunlarımız bu kentte doğacak. Dolayısıyla e, bu şehirle ilgili e, başka bir şey düşünemeyiz. Onun iyiliğini düşünüyoruz. Bu şehirde yaşayan insanların iyiliğini düşünüyoruz. İnşallah bu çerçevede hizmetlerimiz e, imkan buldukça, imkan biz bu imkan buldukça yapmaya devam edeceğiz. E, bu imkanın da nasıl verildiği bellidir. E, dolayısıyla buna ilişkin söyleyecek çok fazla bir şey yok. Eğer sizin sorularınız varsa bu genel çerçeve...
Bu kentsel dönüşüm hangi mahalleleri kapsayacak? Belirli mahalleler var mı?
Tabii ki şimdi bizim bir ring yolumuz var şimdi. Yani yeni oluşturduğumuz bir ring yolu var. Bir de e, çok eski bir iç çevre yolu diye Akhisar'da tarif edilen bir yol var. İşte Has Hoca ve Ulu Cami Mahallesi'ni kapsayan e, Has Hoca Camii'nden e, Ulu Cami'ye kadarlık o iç ring yolu var ya, o yol arasındaki alan. Yani bizim geleneksel alanımız işte Köfünlü Camii'mizin, e, Efendi Camii'mizin, e, Aynalı Camii'mizin, yani örnek olsun diye söyleyeyim, olduğu bölgeler.
Mesela Ketüdağ Mahallesi'nde o Hergelen kah- e, camisinin de yetersiz olduğu için bahçesinin hani genişletileceği diye de mahallede söylenti var. Hani bu konuda çok sorular soruluyor da biz.
Nasıl anlatmak? Sürekli, sürekli bunu söylüyorum çünkü bu önemli. Yani zaten biliyorsunuz orası koruma altında bütün bu camilerimizin şeyi, e, şeyler. Tabii bu, bu tür şehir efsanelerinin oluşması normaldir. İnsanlar bunları bir yerde konuşuyorlar. Bunlar da ama e, yani sonuçta bir seçim vardır. Bu da çok normal ve doğaldır. İnsanlar e, seçime yakın bu tür spekülasyonlar çoğalıyor. İşte şu fikrini söylüyor, bu böyle olsaydı şöyle olurdu gibi. Bunların hepsi e, bir proje bütünlüğü içerisinde bizim de değerlendireceğimiz teknik heyetinde olacak iş belliydi. Oradaki e, yapıların e, envantere çıkartılacak, şu kadar yapıya ihtiyaç var, şu kadar dönüşüm var. Bu dönüşüm sağlanabilecekti. Ama burası bir çöküntü bölgesi, bir gecekondu bölgesi değil. Akhisar'ın biraz önce söylediğimiz